Q R kart ile kendinizi tanıtın. Telefonunuzdan Q R kod okuyucusunu açarak seçtiğiniz aksesuar üzerindeki Q R kodu taratın. Karşınıza çıkan sihirli ekranda Q R kart şablonlarından birini seçin. Profil resminizi ve favori arka plan resminizi yükleyin. Adınızı, mesleğinizi yazın. Telefon numaranız, WhatsApp numaranız, mail adresi, konum ve sosyal medyalarınızdan dilediklerinizi doldurun. Tebrikler. Artık bir Q R karta sahipsiniz. Bilgilerinizi müşterilerinizle kolayca paylaşmanın keyfini çıkarın. Müşterileriniz tek dokunuşla artık sizleri arayabilecek, mail adresinize gidebilecek, konumunuza erişebilecek ve sosyal medyalarınızı takip edebilecekler. Hadi siz de bize katılın ve kendi Q R dünyanızı yaratın.